Ama Eda Hanım, mesajınızda şey diyorsunuz ama siz de biraz davet ettirmişsiniz kendinizi.
<clears throat>
Yani.
Demişsiniz ki ben seninle görüşmek istiyorum artık. O da demiş.
Yani gece gitmemin sebebi de oydu. Hani planlı bir şey değildi. Bir anda gelişti öyle.
Evet.
Gittiğinizde evde tek başına mıydı kendisi?
Sonuçta gittiniz ama.
Enteresan bir konu var. Yine bir ünlünün ifşası söz konusu. İfşa kelimesini sevmiyorum. Şöyle söyleyeyim. Bir iddia var. Bir genç kız diyor ki beni evine çağırdı önce mesajlarıyla beraber. Sonra küfür ederek gece yarısı beni kapının önüne koydu. Emre Kınay'dan bahsediyorum. İzleyelim sonra konuşalım.
Yine bir ünlü, yeni bir ifşa. İfşa olan ünlü isimlere oyuncu Emre Kınay da katıldı. İddiaya göre ünlü oyuncu sosyal medyada tanıştığı genç kızı evine çağırdı. Alkolün etkisiyle işler bir anda değişti.
Ne yapıyorsun ya? Ha, ayıptır ya. İnsan düştü, yardım ediyorum. Yapmayın.
Emre Kınay küfürler etti.
Kimsin sen? Hangi sıfatla? Gerizekalı mısınız?
Bana hakaret edemezsiniz efendim.
Genç kıza söylemediğini bırakmadı.
Kimsin sen?
Ben gazeteciyim, sormak zorundayım.
Bana sokakta kaçta olduğumu kimsin sen? Anam babam sormuyor, sen kimsin?
Yetmedi. Gece 3'te evden kovdu.
Kaldırımda yürüyen insana, kaldırımda yürüyen insana, kaldırımda duran insana soramazsın.
Tamam Emre Bey, ben de...
Psikolojik şiddete uğradığını iddia eden öfkeli sevgili ne yapacağını şaşırdı. Sesini duyurmak için ünlü ismi ifşa etti. Ünlü isimler arasında yeni bir ifşa furyası başladı. Geçtiğimiz hafta oyuncu Mert Fırat'ın yalanlanan ihanet ifşasından sonra şimdi de Emre Kınay ifşa oldu. İddialara göre sosyal medyasından tanıştığı Eda Kaçar isimli genç bir kız ünlü oyuncuyla sohbet etmeye başladı. Yazışmalardan anlaşıldığı üzere gittikçe koyulaşan sohbet samimi bir arkadaşlığa dönüştü.
Bana söyle ama ben seninle görüşmek istiyorum artık.
Geleceksin mi? Ben de.
Geleceğim.
Buluşma için sözleşen ikili birbirlerinin telefon numaralarını alıyor ve sık sık görüntülü sohbetler de gerçekleştiriyorlar. Ve bir gece Eda Kaçar Emre Kınay'a o malum mesajı atıyor.
Uyuyor musun?
Yok canım, ayaktayım.
Peki ne yapıyorsun?
Oturuyorum yavrum, sen?
Tek misin?
Evet. Gelecek misin? Uzun bir adres tarifinden sonra Emre Kınay'ın evinde buluşan ikili sohbet etmeye başladı. Kaçar'ın iddiasına göre Emre Kınay daha önce içmeye başladığı alkole sohbet esnasında da devam etti. Promil miktarının artmasıyla işin rengi değişmeye başladı. Sakince geçen sohbet ortamında gerilim birden yükseldi. Kaçar'ın telefonunu isteyen Emre Kınay genç kızın mesajlarını okumak istedi. Genç kızın arkadaşlarıyla olan samimi konuşmalarını bahane etti. Önce bağırmaya başladı.
Ne yapıyorsun ya?
Ha, ayıptır ya. İnsan düştü yardım ediyorum. Yapmayın. Ne? Ha, neyi çekiyorsun arkadaş?
Sonra küfürler etti.
Taksi durağındayım, taciz ediliyorum, polis çağır.
Ardından genç kızı gece 3'te evden kovdu. Kaçar'ın anlattıkları bize Emre Kınay'ın geçtiğimiz yıl çıkardığı taşkınlığı hatırlattı.
Sokakta kaçta olduğumu kimsin sen? Anam babam sormuyor, sen kimsin?
O gecede alkollü olan Kınay muhabir arkadaşımız Mustafa'nın üzerine yürümüş,
Tamam, saldır ne? Bak konuşuyor, saldır ne? Saldır ne? Sizi tutuyorlar. Senin ne haddine benim kaçta sokakta olduğumu sormak? Kimsin sen?
hakaretler,
Taksi durağındayım, taciz ediliyorum, polis çağır.
küfürler havada uçuşmuştu.
Sokakta kaçta olduğumu kimsin sen? Anam babam sormuyor, sen kimsin?
İşte Emre Kınay'ın bu yüzüyle de tanışıp psikolojik şiddete uğrayan öfkeli sevgili sesini duyurmak için mesajları ifşa etti. Fiziksel ve psikolojik kadına şiddetin ülke genelinde arttığı günlerde ünlü isimlerimizin de bu tarz olaylarda yer alması durumun ciddiyetini de gözler önüne sermeye devam ediyor.
Şimdi bir yere kadar hepimizin, herkesin bildiği sosyal medya üzerinden tanışıp görüşme, konuşma, bekar iki insan için konuşuyoruz. Ama sonrasında iddialar şiddet, işte kapıya bırakma, küfür gibi şeyler varsa bu konuda da muhatapla konuşacağız. Birazdan hattımızda olacak. Sizce böyle bir şey olmuş mu?
Herhangi bir darp var mı?
Hepsini soracağız. Böyle bir şey olmuş mudur?
Yani şimdi evet de yani sen bir erkeğin davetine icabet edip geceliğin evine gidiyorsan,
Emre'nin agresif olduğunu biliyoruz bu arada.
Sosyal medyadan mı tanışmışlar?
tabii sosyal medyadan tanışıyorsun, evine gidiyorsun.
Soralım mı?
Evet.
Yani ben de şaşırdım ya.
Hanımefendi hatta ismini de vermiyor muyuz? Öyle mi? İsmini de söyleyelim. Tamam. Efendim hoş geldiniz Eda Hanım.
Hı hı, merhaba, iyi yayınlar. Hı hı.
Çok teşekkürler. Bir kere bu olay ne zaman yaşandı?
Bu pazartesi gecesi.
Ha, yani 2 gün önce.
Pazartesi günü oldu. Hı hı, evet, çok yeni.
Siz Emre Bey'le nasıl tanıştınız acaba?
Biz sosyal medyadan tanıştık. Sosyal medya üzerinden.
Instagram'dan mı?
Evet, Instagram'dan, DM'den.
DM'den mi?
Yani Instagram.
Evet, DM'den.
Yazdım. Peki sonradan telefonlarınızı mı verdiniz birbirinize?
Evet, sonradan telefon numaralarımızı aldık. Konuşuyorduk. 3 ay gibi bir süre ama konuştuk. Telefonlarla her gün her gün görüntülü falan.
Hı hı.
Evet, benim pazartesi, yani benim pazar günü doğum günüm vardı. Pazartesi günü işte konuştuğumuzda görüntülü telafi etmek istedi. Doğum günümü kutlamak istedi. Israr etti. O gece gece gittim çünkü sabah seti vardı. Sabah seti olduğu için, hani diğer gün de seti olduğu için zaten çok müsait bir insan değil.
Yani gece gitmemin sebebi de oydu. Hani planlı bir şey değildi. Bir anda gelişti öyle.
Evet.
Gittiğinizde evde tek başına mıydı kendisi?
Sonuçta gittiniz ama.
Evet, ben tek başımaydım, o da tekti.
Ne oldu peki? Neden bu oraya geldi? Yani aranızda bir şey geçti mi?
Hani
Hani özel değilse.
Hayır, yani doğum günümü kutlamak için yani ben de kırmadım, gittim. Yani normal sakin konuşuyorduk yani. Hiçbir şey yoktu ortada. Zaten ama alkol içmeye yani alkol içiyordu.
Hmm.
Şiddet gördünüz mü? Kavga edince.
Yok yani şiddet psikolojik olarak söz yani sakin sakin konuşurken
<clears throat> Peki buradaki şikayetiniz ne mesela?
yani sakin sakin konuşurken telefonuma mesajlar geldi normal arkadaş gruplarımdan falan. Ama yani ondan sonra yani gereksiz bir yani tavır gösterdi. Agresif davranmaya başladı. Telefonumu istedi. Ben de telefonumu hani problem de yedim. Hani sorun ne? Anlayamadım çünkü bir anda değişti, agresif oldu. Ondan sonra bana sözlü hakaret etmeye başladı. Sözlü taciz etti. Hakaretler etti işte.
aa,
Ama neden yani?
Çok sinirliydi.
telefonuna mesajlar gelmeye başlayınca Eda'nın
Tamam da hayatında ilk defa gördüğü bir kız
Vay.
işte
sevgilisi değil, bir şey değil. Ne haklı hani?
Evet. Hı hı. Ama çok sinirli.
Demediniz mi?
Ben de anlayamadım. Gereksiz bir durumda. Hani yani sorun ne dedim.
Ne gördü telefonunuzda? Size ne yazılmıştı ki bu kadar tepki gösterdi peki? Öyle soralım.
Ya telefonumu vermek istemedim. Telefonuma bakmadı.
Ha,
Karıştırmak istedi. Ben de çektim. Tabii alkolün verdiği zaten bir agresiflikle
ne yaptı peki?
küfürler.
yani çok yani hakaret etti. Bayağı yani o kadar bir an agresifleşti ki.
Ne yaptınız?
Gerçekten çok korktum.
Peki çıkıp gittiniz mi? Ne yaptınız?
Ben çıkmak istedim.
Evet.
Ondan sonra o da evden kovdu. Yani hemen hızlı hızlı çantamı falan almaya başladım.
Aa.
Çıkmak istediğimi söyledim.
İlk kez karşılaştınız değil mi siz Emre?
Evet, ilk kez görüştük. Çünkü yani
Ama şöyle bir kelimeniz var. Dediniz ki benim doğum günüm geçtiği için telafi etmek istedi. Hani sanki daha önce tanışıyormuş gibi de yoğun zaten görüşemiyoruz gibi de bir şey söylediniz. Sizin...
şöyle biz 3 aydır yani zaten
Ha.
3 aydır görüşüyorlar.
devamlı sürekli konuşuyoruz.
3 aydır görüşüyorlarmış.
Ama canlı görüşme olmadı.
Yazışıyorlar.
Çünkü korona muhabbeti falan araya girdi.
Tabii Covid var.
Ondan sonra zaten sette
Siz ne iş yapıyorsunuz?
ben memurum.
Memursunuz.
Hmm.
Memur.
Hı hı.
Hı hı.
Yani beyefendiye hayranlığınız vardı herhalde. O yüzden bu yani çünkü insan sosyal medyadan tanıdığı bir insan evine gecenin bir saatinde hani ilk buluşmada gitmez herhalde.
Evet, evet. Ben bir de kadınla
Hani kimlik olarak tanıdığınız için herhalde gittiniz.
Hı hı.
Tabii güven de vermiştir şimdi tanıdık isim diye.
Tabii ki de çünkü zaten yani tanındık bir ünlü. Bir de hani sosyal medyalarındaki paylaşımlarda kadınlara olan şeyi, kadın yani böyle farkındalıkları tiyatrolarında yani ben açıkçası güven yani samimi geldi.
Bize saldırdığını da gördünüz mü?
Hı hı.
Bize <laughs> resmen saldırdı adam da.
Peki siz yalan söylüyor olabilir misiniz?
Neden? Hani yani o zaman eğer konu haber olsaydı şey derdim. Darp etti ya da başka şeyler oldu.
Ama yani darp etti.
Taciz etti.
Hı hı. Peki hayır, şikayetiniz ne?
Yani olan bu.
Ben onu anlamadım.
Evet yani.
Sizi evden kovdu.
Şikayet ne?
Hı-hı.
Niye bize bunu duyurmak istediniz? Hani merak ettiğim için soruyorum.
Sinirlendiniz siz galiba.
Yani şimdi böyle paylaşımlar yapıyor ama hayatındaki kadınlara da böyle davranıyor. Hani ben bunun duyulmasını istedim.
Demek istediniz ha. Hmm.
Yani aslında yalancı olduğunu söylemeye çalışıyorum.
Peki siz de biraz uslu uslu olup gitmeseydiniz olmaz mıydı Emre'nin evine?
Yani
Gecenin bir yarısında bir memur olarak.
ya çok ısrar etti. Yani ama bakın.
Çok rica etti. Siz her rica edenin evine gidiyor musunuz?
Hı-hı. Ama gece olması, hayır gece
Her ricaya da
Her
olması değil.
gidilmiyordur da.
rica edene gidiyor musunuz evine?
Hayır bakın.
Evet.
Ama Arto tabii
Gece olması değil.
Demek ki
bunlar ünlü.
Zaten sabah setleri vardı.
beğendiğiniz birisi olmuş beyefendi.
Hı hı.
Şimdi tabii ünlü bir sanatçı bir hayranlık duymuş olabilir.
Tamam ama bu suç mu ya?
O genç bir kadın heyecanlanmış olabilir.
Evet.
Ünlü bir sanatçı. Hani o da bir memur, belki de hayatında boyunca yakından görmeyeceği birisi <clears throat> olabilir.
Ama Eda Hanım mesajınızda şey diyorsunuz ama siz de biraz davet ettirmişsiniz kendinizi.
Yani
Demişsiniz ki ben seninle görüşmek istiyorum artık. O da demiş ki gelecek
Diye bir
Yani evet zaten hep böyle konuşmalar oluyordu.
misin?
O da dedi ki yani doğum günüm.
O da demiş
Aha. Telafi etmek için o da çağırdı evet.
gelecek misin demiş, geleceğim demişsin.
Hı hı.
bunlarda bir şey yok ama.
ama yani bir de belki de Emre Bey belki de sizle gerçekten de ciddi bir şey düşünüyordu. Bu kadar çok abuk subuk belki dediği tarzda mesajlar gelince de siz hayal kırıklığına uğratmış oldunuz belki de bir adamı.
Hı hı.
Evet.
Hayır ama mesajlarımı görmedi ki. Vermedim telefonumu.
Ama panik oldunuz herhalde. Adamı sinirlendirdiniz.
Hayır sorun ne dedim çünkü yani agresif bir şekilde istedi.
Yani size küfür etti mi?
Hı hı. Küfür etti bana evet.
Hmm. Peki siz küfür ettikten sonra yani o anda mı kalktınız?
Bir de o kadar samimiler ki Emre diye kaydediyor. Emre Kınay da yok yani.
Ay keşke akşamüstü bir kafede buluşsaydınız ya da
Bak ben konuşmalara...
Hı hı.
akşamüstü bir
Adamın vakti yok sette.
Ya bir şey diyeceğim Eda.
yani
Eda çok tatlısın.
Ondan gece gittim diyor.
Hani hep erkeklerden gelir ya uyuyor musun mesajı.
geç.
Sen atmışsın uyuyor musun diye.
Aa, ama hayır. Yani zaten gündüz konuşulmuyor.
<laughs> Uyudun mu?
Hani gece aklıma geldiğinde değil. Gündüz zaten hep sette olduğu için çok müsait bir insan değil.
Ya bir
Bir de kızıyla beraber yaşıyor.
Yok diyor canım ayaktayım diyor. Peki ne yapıyorsun diyor.
Hı hı.
Oturuyorum sen ne yapıyorsun diyor.
Hı hı.
Aslında bu hani flört yani bu.
ama tamam flörtte bir şey yok.
Ama zaten böyle. Zaten biz yakın
Evet bunda sıkıntı yok
Hayır
konuşuyorduk.
zaten.
bunu zaten inkar etmiyor. Bir flörtöz bir vaziyet olmuş ama bunun sonunda küfürler, çirkin hareketler hayal kırıklığına uğramış.
Evet. Tabii canım. Hı. Üç.
Sosyal medyada kendini yansıttığı gibi bir adam olmadığını herkesin
Söylüyor.
Hı hı.
bilmesini istedim. Çünkü ben de buna kandım demek istiyor.
Hı hı.
Belki adam da kendi hissettiği bir kadın olmadığını hissetti o da.
Ne yapalım kapıya
O da küfür
Yani
mı koyalım?
mü etsin?
loyal, hayır hayır. Yani
Kapıya mı koysun? Bir kibar bir yolu var bunun.
Evden peki bir dakika, evden niye kovdu
Ya.
<laughs>
sizi?
ikiletmiş seni.
<laughs> Evden niye kovdu sizi? Çok pardon.
Ben çıkmak istedim. Çıkmak isteyince de kovdu.
Aha, acaba neyse söylemeyeyim.
Ya bu çok yani şimdi size söylediği küfürleri bilemiyoruz ya.
Hı
Yani neler söylediğini.
hı. Ya ağza alınmayacak sözler.
Söyle dermiş.
Hı hı.
Ha öyle şeyler.
Aa, o kadar.
Hı.
Hı hı.
Peki Emre Kınay'ın cevap hakkı vardır.
Tabii ki.
İddia da şu. Hanımefendi diyor ki bana gecenin bir yarısı küfürler edip beni kapıya koydu ve o gördüğünüz, sosyal medyada gördüğünüz o imajın alakası olmayan bir imaj çizdi diyor.
Hı hı. Hı hı.
Bu sizin iddianızdır. Biz de tabii ki bunu vermekle
Hı hı.
Bu şu görüntüler
sorumluyuz ve mesajlarınız da elimizde tabii.
Hı hı.
sizinle konuştuğu görüntüler mi?
Evet. Hı hı.
Bak bir de sanatçılara burnu büyük kimselerle görüşmüyor dersiniz. Bak hayranlarıyla nasıl konuşuyor Emre Kınay. Gördün mü?
Ne kadar sakin
Ne
Ben sana hayran olarak konuşmadım
değil mi? Yani muhabirlere niye saldırıyor o zaman?
cana yakın.
ama.
Ama siz baştan bir hayrandınız sonuçta.
Hı hı.
Onun arkadaşı ve arkadaş çevresinden birisi değildiniz. Sizi hiç tanımadan o da size güvenmiş aslında konuşarak.
Evet, doğru. Hı hı. Hı hı.
Tabii canım, aynen öyle.
O da onun alçak gönüllülüğünü gösterir. Fakat sonradan o alçak gönüllülük o hale bence alkollüyken birazcık hareketleri, yoksa adam normal şartlarda lokum gibi duruyor.
Siz zıvanadan çıkartmışsınız adamı.
Ama bir dakika.
Hayır zaten evet ben 3 ay boyunca yani görüntülü
Sen de okudukça
Ben bayağı...
konuşmalarımız da oldu. Hep kibardı, hep kibar konuştu.
Kibardı evet. Son, o bize kızdığı zaman da değil mi alkollüydü o?
Hani hiç düşünmedim yani böyle bir şey olacağını. Evet alkollüydü.
ya geceliğin tabii o alkolle çekilmek istemeyebilir.
Zaten alkolün verdiği bir agresiflik de.
O normal.
Hı hı.
Yani yapacak bir şey yok.
Ben bayağı şu anda Emre'nin evini biliyorum bu arada. Bütün o açık adresi falan vermiş.
Aha, onun için okuyorsun.
Bir şey söyleyeceğim.
Sen gider misin bu gece?
Bir şey tövbe tövbe.
<laughs> Hayır hayır, şey anlamında.
Doğru konuş ya, saçma sapan konuşma. Hadi git ya.
<laughs>
Bir şey söyleyeceğim.
Hayır, fırçalamaya gidermişsin. Hesabını sormaya.
Sen oraya yalnız gitmemişsin gibi konuşuyor ama. Seni siz kaç dakikada geliyorsunuz? Kaç dakikada oradasınız? Sahilden gelmişsiniz.
Ama taksiyle geliyorum.
Öyle şeyler söylüyor.
Taksi.
Taksiyle geldiğim için. Hı hı.
Ha bir de sen araba da yok. Seni kapıya da koydu gece yarısı, ne yaptın sonra?
Evet taksiyle gittim.
Neyse sen yani çok önemli bir şey yaşamamışsın.
İşte ben üzüldüm yani şu an.
Biraz da sana da bence ufak da olsa bir ders olmuştur. Zaten amacına da ulaştın.
Kesinlikle oldu zaten. Hı
Şu anda Emre Kınay'ın sosyal medyadan birisine yürüdüğünü, onunla görüştüğünü, onu evine davet ettiğini, üstüne de üstlük alkol aldıktan sonra ona hakaretle ettiğini duyurmuş oldun. Biz senin vesileyle duyurduk.
Evet.
Ama bu da sana ders olsun. Tanımadığın insanların evine, ünlü de olsa gecenin o saatinde gitme.
Yani bu kadar olaylar olurken.
Çünkü tanımıyorsun neticede.
hı.
Yani ünlü de olsa tanımıyorsun.
Evet.
Yani.
Peki. Teşekkür ediyoruz.
Saat kaçta gidiyorsun eve?
1.30-2 galiba. 2, 2, 2.37'de daha az var diyorsun.
Yani gecenin 3'ünde, yani bir yarın çalışacak mısın bilmiyorum da mesela hani kendini
Hı hı.
Pazar gecesi mi? Ha, pazartesi gecesi. Ha, pazartesi sendromu ya bu. Peki tamam Eda'cığım.
<laughs> yani
Peki biz senin iddialarını aldık. Emre'nin de cevap hakkı da bize saldırmazsa hakkı var. Teşekkür ediyoruz. Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun.
Hı hı. Ben teşekkür ederim.
Bay bay.
Sen de çok sakinsin be Eda'cığım. Anlatıyorsun anlatıyorsun. Bir şey gelecek zannediyorum arkasından. Hı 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 hı. Ondan <laughs> sonra
neyse.
Bana numarayı doğru söyler misiniz?
yani.
Berdan Mardin'e geçiyoruz galiba değil mi?
Hayır.